Sabah
Subhanallah, Allah'ım. Bir sabahta böyle bir temiz bir mutfakla uyanmak istiyorum. Niye bu mutfaklar böyle? Sadece iki tane tabak bırakmıştım. Bu 100 tane tabak nereden çıktı, bardak? Deli olacağım ya, cinnet geçirdim az önce. Şimdi Eray evi temizlemeye başladı, ben öyle olunca.
Herkese yeni bir günden merhaba. Bugün pazar günü 8 Aralık. Biz uyandık, kalktık. Şimdi kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra müşterim var. Müşterime gideceğim. Los'ta. Ondan sonra kuzenime kahve içmeye gideceğiz. Kuzenler. Akşama da Ümre Kur'an'ı varmış galiba annemlerin. Annemler 2 hafta sonra Ümre'ye gidiyorlar. Onlara bir eğlence hazırlamışlar. Oraya gideceğiz. Lara'da sadece kadınlara galiba. Erkeklere yok. Sadece ben gideceğim. Öyle. Bakalım günümüz nasıl geçecek.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Evet, burası bizim kız kardeşimle iş yerimiz. Şöyle göstereyim size. Bizim güzellik salonumuz var. Beraber açtık bir sene olacak neredeyse, değil mi? Evet.
Evet, bir sene önce.
Böyle. Burada güzellik hizmetleri veriyoruz. Şöyle göstereyim. Lazer epilasyonumuz var. Diş beyazlatmamız var. Cilt bakımı ve kiprik lifting yapıyoruz şimdilik. İleride daha başka şeyler de eklemeyi düşünüyoruz. Böyle küçük bir iş yerimiz var. Randevuyla çalışıyoruz. Kendimize göre ve müşterinin uygunluğuna göre ayarlıyoruz randevularımızı. Ayrıyeten ayrı işlerde de çalışıyoruz ikimiz de. Ve tabii çocuk, ev,
Anca.
diğer işler.
<laughs>
Ve benim şu an YouTube'da var tabii. Öyle idare ediyoruz şimdilik.
Şimdi iki paket almıştık biz gloss için. Onları beraber açalım. Bir de bakalım nereye koyabileceğiz. Bir kamera aldık. Diş beyazlatma kamera değil aslında. Projektör.
Projektör, evet.
Projektör, evet. Bir de mendil şeyi şuraya asacağız. Projektörde diş beyazlatma yapmaya gelen müşterilerimiz için işte müzik ve klip falan açmak için öyle sıkılmasınlar diye bir yere projektör yansıtma yapacağız. <laughs> Ama daha nereye olduğunu bilemiyorum.
Daha aynen.
Bir bakalım beraber.
<laughs>
Evet, şimdi bir paketlerimizi açalım bakalım ne gelmiş. Ben bunu açayım, sen bunu aç. Ben küçük bir şey zannediyordum. Yine büyükmüş biraz, evet.
Bayağı büyük değil mi?
Ama yani güzel.
Ben açtım baktım çünkü ona <laughs> dedim iyi mi bir şey mi?
Onu Temu'dan sipariş ettik. <laughs> Yani nasıl bir şey olduğunu biz de bilmiyoruz.
Evet. Bir test etmemiz lazım.
Test edeceğiz, evet.
Buna bakalım.
Güzel ama beyaz işte böyle. Ay nasıl bir şey kız?
Bence onu ayar şey yapabiliyorum, döndürebiliyorum.
Evet.
Ya.
Ha. Aynen böyle dönüyor. Bir yere yansıtacağız. Artık onu bir eşlerimizle bir karar veririz herhalde.
Evet.
Böyle bir projektör çıktı.
Onu bir ayarlarız.
Ve tabii ki kablosu. Ve kumandası da varmış. Onu,
Oo bak o çok iyiymiş. Kumandayı görmemişim.
evet, onu ben de bilmiyordum. Bu da iyiymiş yani. Evet, o da güzelmiş yani.
Güzelmiş evet bak.
Aa, evet.
Duvara koyunca oraya tam olacak.
Aa, bir tut bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım.
Tam böyle.
Aa, evet, delikleri kapatıyor mu?
Tam delikleri kapatıyor.
Aa, tamam, harika oldu ya. Dur şuradan uzaktan göstereyim size.
Şuradan çekeceğim.
Evet, tam istediğimiz gibi oldu.
Evet şöyle. Musluğun yanına.
Evet.
Güzel olur.
Evet, içine mendillerini de alırız.
Yes. Onun delikleri bence tam onlara uyuyor gibi.
Evet, Şeyma'yla ben bunu takabildik. Güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şık durdu. Projektörü de şimdilik şuraya koyduk öyle. Bakacağız sonra nereye koyacağımızı.
Biz işlerinden şimdi çıktık. Kuzenime kahve içmeye gidiyoruz Şeyma ile birlikte ve Bari ablam da gelecek. Öyle kuzen kuzene kız kıza oturacağız. Bugün. Akşama da şey var. Sabah demiştim Ümre programı varmış. Oraya gideceğiz. Hadi gidelim şimdi.
Evet, akşam oldu. Kuzey uyudu. Ümre eğlencesine gidemedim. Kuzey az önce rahatsızlandı. Yarın da okula göndermeyeceğim. Biraz üşütmüş galiba. Ona naneli limon kaynattım biraz. Suyunun içine koyacağım. Biraz sonra gece su falan içmek isterse ondan vereceğim. Eğer bakalım içer mi içmez mi bilmiyorum ama deneyeceğim yani. Her seferinde yapıyorum ama genelde içmiyor. Bakalım bu sefer içecek mi? İşte uyuyor şimdi. Arada uyanıyor. Burnu tıkalı biraz. Balgamı var herhalde. O yüzden öyle evdeydim yani. Gidemedim. Şimdi ben onun yanına uzanacağım. Bizim yatakta uyuyor çünkü. Öyle uyuyacağız. Evet, teşekkür ederiz izlediğiniz için. Bugünlük de bu kadardı. Yarın tekrar görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz likelamayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederiz.